Salam dostlar, necəsiz? Nə edirsiniz? İndi mən də Minecraft-da parkur oynayacağam. Parkur oynayacağım. Bu parkur da burdan başlayır. Burada düşdüm, yanlara düşürdüm, adam gəl endirəm düşdüm. Burada da çoxlu parkurları zəfər vermişəm. Nədir şeyim vardı, yamacaqdı, qazmışam götürmüşəm. Bəndə belə. Vərarına çəyəcəyəm. Yatırdım, mən birinci kreativ elədim. Sonra isə bunu elədim. Həm səni qazdım elədim. Əvvəl elədimlər. Əh, belə girdim. Belə onu da sonun... hmm. parkurlara başlar. Var, yox. Nə etdim mən? Hə. Şey, olar qazdım. Sonra yatırdım, kreativ elədim. E, kreativdən sonra da başladım parkuru qurmağa parkur buna parkur tada indi də planımı qazdım. Savaşlarım özümü birkina ev eləməyə. Bir də varlı, bir də zər. İndi burda üç dəfə parkur qoşmuşam. Üzünə deyirəm bəram. İndi 2 saatdan çox vaxt gedəcək. m hmm, indi rəy düşdüm. Burda da belə deyir, sonra be yarsan və burdan beləsinə gərsən. Bunların üstün özüm qurmuşam da. Bunların üstün özüm qurmuşam. Burdan gedir atdan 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 belə belətin gedir, gedir, gedir. Axırda ah, o, o şurdan şuraya atlıyar. Şurda var ya qada. bura geldim. İndi verir diye sonra laf olacak. Hala bu 3 saatin izi diye düştüm öldüm. Öldüm anca oranı göstereyim size. <laughs> burası burası nördüz. İndi şurada şuraya atıyor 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 atıyor. Size göstereceğim. Ve ben parkur kurmuş olurum. Bunu öyle şu da e, şimdi kurmuşum. 5 5 6 dakika olur. Şurada atladım. Ne mahta yapmayayım. Çok sesin <laughs> tamam ne isim yapıyorsun. Buradan görsen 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 atlandın. Arkada da bir atışıyorsan ding. Ne ne sana yani, öldüm. Ha. E, Yine de ikinci parkurum bize. Şimdi parkur burada. Burada burada da ha, ikinci parkur var. Ordan başlayırıq. Burda başladığı, getdik, getdik. Belə hansı ağ çəkildə. Burada bu olmalı, keç şey olsun. Atdayanda. Hə burda get bir dəə suul nə qədər qalaxsan sonra düşürsən qalaxsan. İndi sonra arxada hormalı. Burda buradan gəlsən, gəlsən, nə deyə bilməsin. Yəni çorbonu yeyib.

Bu ara Buradan buradan böyle. kim bu ara geldi, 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 ahtan ahtan geldi. Bu düştü. O birinci yer olur. Yani ki galip olur. Önüne de üçüncü parkurumuzu. Parkurumuzu. Bu ara olağanüstü zaten Göya buradan gelsin. Ey göya. Gelsin bu kanal tercihlerdirsin. Ama de, eziyetimiz başa gitmiyor. Şurasına gidiyor atlıyor. Atıyor atıyor atıyor. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bazım demiş ki şurasına çok kötü kurmuşsun. Dedim niye? Dedi ki şimdi gözlerden ölmeyeyim gelmiyor istedim. Ha, dedi, dedi, de, söyledi ki <laughs> ora gələndə də burada az qoymasan yerlərini bura atmaq olur. Burdan ora atmaq, vurduq. Bura atarsan bura, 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 əgər sən qoymasan. Dirim şəhər olsa var amma çətindir, olsa keçəcəkənməsən, onları görməyib. Bunu da indi. Mən bunların indi üçünü qorumuşam. İndi mənimlə oynayır. onu ya da. Yani Alain diyor. Onu da istiyorum ki ona da abone olun. Ve burada benim evimde. Yersen cevabı da adamlar çıkmış. Burada da uzağa uzağa sandım. Ben onu korkacağım. Burada da benim evimde. Bunlar da şey olduğunuzda Burada da

Jom lihat cina nama tuan mai. Cina. Eh, dah. Ah, opal tu? Tadi jengin ni dah ista. Hah, p. Ya, yeah. ə göstərin. Yəni ki, ora ora ağda yüklüyün, daha doğrusu, ora 10 yüklüyün və oradan gimlə nəxəcəcəyəm. Sonra gözənimən burdan çıxım, girim bəkim. Aynı. Nə bu? Qız, əgər gəlirsən, orda şəkillər var. Orda şəkillər var. Ve ben bunu götürmüşüm, koymuşum. Steve oğlan mıydı? Ve Steve oldu. Steve bu sana sonra tezden diyorum ona. Oldu. İndi baltarıma baha. Ne yeah, bu da baltarım? Çok götürebilirim. Eh? Bilir çatın yana. <Sessizlik> ee, Bora direk burada da Gerçekten bir şey şu an. Ne dedi? Kimi ne dedi? Kimi Burada kuyu edemiş Ödülü biraz çatsızın. Yani orada da tüçen var. Orada cem şeyine koyup Oradan tüçen de tüçenin Ne dostlar <coughs> arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizden vedalaşıyorum. Ee, ben çıkacağım ve başka video çekeceğim. Ee, şimdi bunu seçtim ve e, hoşun, hoşunuza geliyorsa beğenin. Hoşunuza gelmiş beğenin. Lütfen abone olun. Ve benim e, videolarımı da bakın. Üç tane 4 tane video. Deniz seçinin de videosunu atmışım. Kim istiyorsa baksın. Deniz seçiş geldim ya. Şimdi arkadaşlar sağ olun. Bir daha görüşmek üzere. Bir daha görüşmek üzere. Ve başka videolarımı da lütfen beğenin. Ve indi görüşürüz. Ve sağ olun. Sağ olun.